When we find a Vito, yine Münih'e gitmeye çalışıyordum. Bir Rus, bir Vietnam, bir Türk.
Günaydın. Of of, otobanlarda kala kala bir şehir var. Oraya gitmeye çalışıyorum. Günaydın. Dün Flensburg muydu? Neydi ya bu şehrin adı? Dün başıma bir sürü şey geldi. Otoban polisi tırcı bir yerde indirdi beni. Zifiri karanlık falan böyle. Orada yürüdüm falan filan. Sonra otoban polisi geldi. Her zamanki beni buldular. Sonra otoban polisi başladı bağırmaya çağırmaya. Aşkoyn aşkoyn şiş yaptı bana. Ben dedim ki reis dedim bir sakin ol önce. Bir dedim bir konuşalım şöyle bir otur. Sonra konuştuk. Bir tane şehre geldim. Adını unuttum ya. Çok güneydoğuda Gedensburg muydu? Glensburg muydu? Neydi? Hatırlamıyorum. Sonra burada tren istasyonunu oraya bıraktım. Arkadaşlar Regensburg diye bir şehirdeyim. Bu Regensburg'un ana yolunda otobanda çok fena kaldım. Zifiri karanlık böyle var ya, burnunun önünü görmüyorsun. Tam dedim ki eyvah buraya kadar. Sonra canım German polisi yine geldi. Tren istasyonunda orada bir tane teyzeyle tanıştım. Hayat böyle tuhaflıklarla dolu. Teyze ona uyku tulumu verdiğim için bana bira ısmarladı. Dankeschön teyze. Dankeschön. Gözleri de çok güzel. Teyze çok üşüyordu. Dayanamadım. Uyku tulumu verdim ona. Sonra o birazcık oradakilerle falan sohbet ederken teyze uyuyakaldı uyku tulumuyla benim. Sonra onun karşısında bir tane Mediterranean diye bir restoran vardı. İçeri girdim. Onun da sahibi Türkmüş. Bir tane çocuk varmış. Suriyeli. Çocuk Türkleri çok seviyormuş. Daha önce Türkiye'de 1,5 sene kalmış. Sonra botla İzmir'den kaçarak mülteci botuyla şeye geçmiş. <laughs> Atina'ya geçmiş. Atina'dan da buraya gelmiş. 1,5 senedir buradaymış. Almanca falan öğrenmiş. Velhasıl kelam çocukla sohbet ettim. Sonra saat 5.30-6'ya doğru gittim. Teyzeyi kaldırdım. Teyze dedim böyle böyle kusura bakma. Ben de çok yorgunum. Sonra işte buradayım. Böyle park buldum bir tane. Sular eşliğinde uyudum saat 6 gibi falan. 9.30 olmuş saat. Kalkıyorum. Şimdi Zürih'e kaldığımız yerden bir otobana çıkıp otostopa devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Ya geçen sene değil, 2 sene öncesinin aynısı oldu. Yine Münih'e gitmeye çalışıyordum. Bu sefer ters taraftan, Stuttgart tarafından Münih'e gitmeye çalışıyordum. Hatırlayanlar, video izleyenler var mı bilmiyorum. Yuri diye bir Rus bebesiyle karşılaşmıştım.
Nerede manyağı var beni buluyor ya.
What? Where are you from?
I'm from Germany. I'm German.
Yuri. Originally.
Vietnam.
Adamım benim ya.
Vietnam, <laughs> Vietnam güzel. Bir Rus, bir Vietnam, bir Türk. Kadın arabasına bakar mısın? Çok güzel araba.
Yürü çok ciddi.
Araban çok güzel abla. Şimdi Kevin'le birlikteyiz. Yani şuradan abi nasıl olabilir bilmiyorum. Şansa bak. Şuradan köşeye döndüm. Yani burası işte Münih'e giden yol. Şuradan güzel bir köşe bulduk kendimize, bekliyoruz. Bir baktım elinde Münih tutuyor bebe. Bebe dedim gel buraya. Kevin'le birlikte Münih'e gitmeye çalışıyoruz. Münih'ten Kevin'i yolcu edip oradan ben Zürih'e doğru gidilerin yanına doğru geçeceğim. Şuradan şuraya atlattık mı gerisi kolay ama yani geçen 2 sene önce Stuttgart'tan Münih'e gitmeye çalışırken Yuri ile birlikte aynı köşede 4 saat falan beklemiştim.
Oh, such a nice dude.
Otoban polisi almıştı bizi en son. Yuri çılgın bir kostüm giymeye çalışmıştı ondan dolayı.
Yeah.
So let's see. Kızlar biraz daha ılıman biliyor musun? Bu Alman kızları böyle duracak gibi falan bakıyorlar yani. Bakmıyorlar dersem yalan olur. Duracak gibi bakıyorlar. O da durmadı. Aha bu duracak. Sen de. Arkadaşlar ekibi üçledik. Hatta <laughs> birazdan <laughs> dörtleyeceğiz. What was your name again?
Masha.
Masha. Masha. Masha, she's from Berlin. And she just came. And your friend from?
Hong Kong.
She has friend from Hong Kong.
No way.
I have friend from Taiwan.
Damn.
Masha from Russia.
Yeah.
And half Russian, half German.
Half. No, Arabic.
And this is half Arabic, half German. And this is half of from the Bu dünya benim memleket, and the other is from, aha, this, look, Masha, call your friend.
No. Yeah.
Listen, we all save four of us together, okay?
Yeah.
And when we find a veto, they will all hire us.
Yeah. Okay.
Go get your friends.
Okay. <laughs> See you. <laughs>
We are waiting you. Watch out, watch out.
What? Watch out.
Of of, otobanlarda kala kala bir hal oldum anasını satayım ya. Niye böyle şeyler yapıyorum ki ben bilmiyorum ya. Şimdi biraz otoban polisi gelir yine. <laughs> Ay yaparlar gelirler. Lanet olası federaller.
Bu aralar kötü gidiyor. Şu an modum çok düştü. Münih'ten bir türlü çıkamadık. Münih'e gelmem çok güzeldi ama işte bazen böyle oluyor. Kendimi enteresan bir yerde buldum. Yani aslında buraya 100 kilometre uzaklıkta bir şehir var. Memmingen diye. Şurada Memmingen. Şurada tabelanın orada yazıyor. Ama bir tane kız var. Beni şu aşağıda bıraktı ve orası tehlikeli bir yer. Şöyle tehlikeli. Otoban polisi gelebiliyor. Bu da bu da yapıyor. Alıyor. Sorgu morgu. Seni alıyor sonra şehrin içine götürüyor. Ondan sonra hadi babam dön bir daha buraya dönebilirsen. Yani şöyle bir yolda gidiyorum ama şöyle bir arazi. Ama bu <laughs> yolun sonu nereye çıkıyor bilmiyorum. Haritada şu kocaman direğin olduğu yerde bir park gibi boşluk gördüm haritada. Oraya gidip oradan deneyeceğim. Ama inşallah o tarafa geçiş vardır. Yani buradan belli de olmuyor. Anlayamıyorsun. Artık umut ediyorsun. Hava kararmadan en azından Memmingen'e ulaşmam lazım ki oradan Zürih'e geçebileyim. Otobandan, bu işin sırrı otobandan çıkmayacaksın. Yani işte ben yanlış otobandan çıktım. Yine otobanın kenarında gezinirken Alman polisi beni aldı. Şehir merkezine getirdi. O gün bugündür götü başı toplamıyoruz. Bir gün geçti. Tam yani bir akşamüstü doğru bir gün geçmiş olacak. Yani 3 günde kaç kilometre yol geldim? Bir günde gidebildiğim kilometre 150-200 kilometre en fazla. Böyle şimdilik Almanya'dan selamlar. Oğlum burada çok fena kaldım lan. Diğer tarafa geçemiyorum. Buradan geçsem oradan yol yok ya. Atlayacağım. Bu çantayı nasıl açacağız? Ah.
Birinci basamak tamam. Çanta. Vada, vada. Vada. Vada please. Arkadaşlar non-stop otostopta dördüncü günümüz. Dördüncü günümüzde neredeyiz? Vallahi nerede olduğumuzu biz de bilmiyoruz yani. Münningen diye bir şehir var. Oraya gitmeye <laughs> çalışıyorum. Öğleden sonra 3'ten beri oraya gitmeye çalışıyorum. İşte bazen böyle 2 dakikada ülke geçiyorsunuz. Bazen de bir şehirden bir şehre gidemiyorsunuz. 30 kilometre kaldı. Bir tane çocuk bir yerden beni aldı, 80-90 kilometre buraya getirdi. Ama işte ana yoldan çıkınca yani işler karışıyor yani. Ana yol hemen şurada ama burada durmadıkları için veya benzin istasyonunda olmadığı için, konuşamadığım için ikna edemiyorum. Bu işin sırrı Avrupa'da bu işi yapacaksanız benzin istasyonu, benzin istasyonu, benzin istasyonu. Gidin, konuşun, çekinmeyin. Kendinizi anlatın, derdinizi anlatın. Bir şekilde biri buluyor, bir şekilde yardımcı olabiliyorsunuz. Tabii bu duran arabalar bu çocuk ne yapıyor, manyak mı diye bakıyorlardır ama Memmingen şehrine geldik. Memmingen şehrinde bir tane benzin istasyonundayım. Tam yine ana yolun başladığı yerde. Saat şu an bir küsür. 13-14 saattir falan otostop çekiyorum, yürüyorum. 7-8 kilometre yürümüşümdür. Birkaç bir şey denemek istiyorum. Yani böyle bir şeye kalkacaksanız biraz uykuya dayanıklı olmanız gerekiyor. Kondisyonunuzun iyi olması gerekiyor. Yani benim son zamanlarda kondisyonum gün içinde çok fazla hareket ediyordum. Yine elimden geldiği kadar spor yapıyordum. Şöyle bir kalemin yanınızda olması lazım yani. Bu kalem en önemli şeylerden.
En önemli şeylerden bir tanesi bu kalem. Niye çok önemli? Ucunun kalın olması çok önemli ki böyle kalın kalın şeyler yazabilirsiniz. Bregenz, Konstanz. Yani Bregenz, Konstanz, Konstanz'dan sonra Zürih geliyor. Oraya en yakın şehir Bregenz olduğu için ve hala Almanya sınırında olduğu için, pardon, Bregenz Avusturya'ya bağlı. Almanya'dan çıkar çıkmaz ilk gelen yer. Bu sebepten dolayı burada oturdum. İkinci söylemek istediğim önemli konu mesela şu anda aşırı yorgunum ve karnım çok aç. Bilerek yemek yemiyorum. Atıştırmalık bir şey yapıyorum. Çünkü yemek yediğimiz anda bu kadar yorgunun üzerine aşırı bir şekilde uyku basıyor insana ve bununla yani mücadele etmek çok zor. Ayakta duramıyorsunuz, eliniz kolunuz tutmuyor. Bu sebepten dolayı biliyorum acıkınca çok zor oluyor. Şu an bana da çok zor oluyor. Ama kesinlikle kesinlikle yemek yememem lazım. Yani en azından Zürih'e bir 60 kilometre, 80 kilometre kalması lazım ki tamam diyeyim artık buralarda bir yerlerde uyurum. Yemek yiyebilirim. Uyuma olayını merak ediyor olabilirsiniz. Almanya, işte Avusturya olsun, Switzerland, İsviçre olsun, Hollanda, Belçika, Fransa yer yer diyebilirim. İtalya'da çok fazla bilmiyorum. İspanya gayet iyi bu konuda. Danimarka, zaten İskandinav ülkelerin hepsi. İskandinav ülkeleri her yer güzel. Ya bulduğunuz park, bahçe. Bu benzin istasyonu yanında böyle üstü kapalı büyük açık alan oluyor. Karşılıklı oturma şeyler oluyor, bank gibi. Oraya uyku tulumunuzu, matınızı serip yanınızda çadır da varsa, ama çadırı çok tavsiye etmiyorum ben otostop çekerken. Çünkü çadır bayağı ağırlık yapıyor insana. Yani Avrupa için konuşuyorum tabii. Bunları yapabilirsiniz. Yine Avrupa'da seyahat ederken plakaları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Şöyle, yani plakaların yanında küçük mesela D ise Deutschland yani Almanya, işte NL Netherlands yani Hollanda, SLO yani SLO Slovenya. Bunları öğrendikten sonra mesela şurada bir tane araç var şimdi görüyorum. Alman plaka Deutschland. Yanında MM yani Melanim neydi bu bulunduğum şehir adını hep unutuyorum. Bu şehire ait demek oluyor. Mesela tek M olduğu zaman Münih yani. Tek S olduğu zaman Stuttgart. Onun için gelen her arabalara bakıyorum. Mesela bir tane araba geldi. GZ plakası. Belki GZ bakın Graz olabilir. Başı A ise Avusturya ise GZ Graz oluyor. Bu da dikkat edilmesi gereken diğer unsurlardan bir tanesi. Devam edeceğiz. Ben şimdi gideyim bir arabaya bakayım. Araç bulmaya çalışayım. Bir şey yapmaya çalışayım.